Anne hmm. lazım oldu da benim vesikalık fotoğraflar nerede? Kareşim sen bulamazsın. Salatayı bitireyim vereyim ben sana. Ya söylesen bulurum. Tamam. Yatak odasında komedinin ikinci çekmecesinde mavi kutu var onun içinde. İkinci çekmece. Ya baktım da mavi kutu yok. İyi bak komedinin ikinci çekmecesinde mavi kutunun içinde. İyi bak hadi git. Yok yok mavi kutu yok ya. Ne mavi kutu yok hakikaten. Anne deme bak ikinci çekmecede içinde. Anne bana lazım ben bulamadım benim sinirlenmem lazım. Bir mavi sakın. kutu var onun içinde, ikinci çekmecedi. Ne olur içinde olsun hadi. Yok yine yok. Anne oğlum ikinci çekmecede. Bak ikinci çekmece ne çekmece ne çekmece ne. Çekince gelen Hı? şey. Mavi kutunun içindeydi yolla mavi kutunun içindeydi. Bir iki. Yok. Anne, anne buldun mu? <laughs> Çok yaklaştı, az kaldı anne, bulacağım. İkinci çekmecede mavi kutu var, onun içinde git bul. Git bul, git bul. Tamam, <laughs> tamam, tamam, gidiyorum. Yok ya, tam ne gerek var, bulamadım diyemem bir daha, valla. Çekil, çekil, Allah'ım beni artık bir bak ne diyorsun bak. Üçüncü çekmecenin içinde, sarı kutunun içinde. Bak ne bu, nereye bakıyorsun, nereye bakıyorsun, nereye bakıyorsun? Ya, ama öyle bir üçüncü çekmece, sarı kutu diyorsun ki, ikinci çekmece.